Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kötü Kan dizisi yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler de Kötü Kan dizisini merakla bekleyenler ve her bölümünü soluksuz izleyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dizimize dikkat ettiyseniz arkadaşlar yeni bölümde Kurtlar Vadisi Pusu'dan e, isimler yer aldığını görüyoruz arkadaşlar. Muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Sizler de Kötü Kan dizisini hiç bitmesini istiyorsanız videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dizimize ait detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Efsane bir bölüm olacağını düşünüyorum ve umuyoruz ki arkadaşlar dizimiz bir erken final yapmaz. Reytingleri gayet iyi durumda. Erken finalde yapacağını düşünmüyorum açıkçası. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki Kötü Kan videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.